Herkese merhaba. Bu hafta da ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir liste ile karşınızdayım. Gelin listemize hep beraber bir göz atalım. Listemizin 7. sırasında Aftermath filmi yer alıyor. Genç bir çift birlikte eve çıkabilmenin yollarını arıyor. Ev arayışında olan çifte normalde imkanlarının ötesinde olan ve şüpheli bir geçmişe sahip bir ev için inanılmaz bir anlaşma teklif ediliyor. Yeni bir başlangıç yapmak isteyen çift teklifi kabul edip eve yerleşiyor. Ancak çok geçmeden birçok tuhaf durumla karşı karşıya kalıyor. Listemizin 6. sırasında bir başka korku filmi olan The Swarm yer alıyor. Film bekar bir annenin çekirgeleriyle yaşadıkları maceraları konu alıyor. Çiftliğini iflastan kurtarmak için yüksek proteinli gıda türü olan çekirgeleri yetiştirmeye karar veren anne bir türlü çekirgelerin üremesini sağlayamıyor. Ta ki çekirgelerin kana olan düşkünlüğünü ve sevgisini fark edene kadar. Listemizin 5. sırasında The Old Ways filmi yer alıyor. Meksikalı bir gazeteci olan Cristina, büyücülük ve şifacılıkla ilgili bir hikayeyi araştırmak için Veracruz'a gider. Ancak burada kendisini beklenmedik durumların içerisinde bulur. Cristina, şeytan tarafından ele geçirildiğini ve şeytan çıkarılması gerektiğini iddia eden bir grup tarafından kaçırılır. İçine düştüğü bu kabustan kurtulmaya çalışan Cristina, bir süre sonra onu kaçıranların haklı olabileceğine inanmaya başlar. Listemizin 4. sırasında Black Island filmi yer alıyor. Film karanlık geçmişi olan bir adada yeni gelen öğretmen ile yetim öğrencinin başından geçen olaylara odaklanıyor. Karanlık sırlar ile dolu adaya gizemli yeni bir öğretmen gelmiştir. Ne olduğu belirsiz olan bu öğretmen yetim bir öğrenci ile konuşmaya başlar ve gitgide yakınlaşır. Öğrenciyi ele geçirmek isteyen bu gizemli öğretmen yetim öğrenciyi tehdit eder. Listemizin 3. sırasında Don't Breathe filmi yer alıyor. Türkçe ismiyle Nefesini Tut. Kör bir adamın evine girip hırsızlık yaparak yakalanmadan kurtulabileceklerini düşünen bir grup genci temel alıyor bu film. İstismarcı annesinden kurtulup kız kardeşini her ikisi için de sonu yokmuş gibi görünen bu hayattan kurtarmaya kararlı olan Rocky ve arkadaşları Alex ve Money'in planları oldukça basittir. Kör bir adamın evinde kilitli tuttuğu odaya girmek, onun engelli oluşundan yararlanarak evini soymak. Ancak işler tam olarak planlandığı gibi gitmez. Zira hafife aldıkları ev sahibi aslında oldukça tehlikeli bir adamdır. Planda yanıldıklarını anladıklarında ise kusursuz bir suç yerine ölümcül bir hata işlediklerini görürler. Listemizin ikinci sırasında Sandra Bullock'un başrolünde oynadığı bir film var. Bird Box. Bird Box peşlerinde olanlardan kurtulmak için gözleri bağlı bir şekilde yola koyulan bir kadın ve çocuklarının hikayesini konu alıyor. Her şey tam 5 sene öncesinde başlıyor. Başlangıçtan bu zamana kadar hayatta kalmayı başaran Mallory ve iki çocuğu için hayat bu süreçte hiç de kolay geçmez. Nehir kenarında terk edilmiş bir evde kalan aile bugünlere her adımlarını planlayarak gelir. Ailesini güvenli olabilecekleri bir yere götürmenin hayalini kuran anne ve çocukları için artık gitme vakti. Ancak bu yolculuk oldukça tehlikelidir. Tek bir hataları ölümlerine sebep olacaktır.
Listemizin birinci sırasına geldik. Birinci sırada It filmi yer alıyor. Türkçe ismiyle O. Maine'in küçük bir kasabasında yaşayan 7 çocuğu ele alıyor. Bu 7 arkadaş okullarında dışlanan bir gruptur. Ancak en büyük sorunları bu değildir. Arkadaşlar bir yandan hayatın getirdiği sorunlarla, bir yandan da ergenlikle uğraşırken başlarına beklemedikleri bir bela daha açılır. Kurbanların korkularına göre şekle girebilen Pennywise, ürkütücü bir palyaço kılığında bu 7 çocuğa dehşet saçmaya başlar. Bir hayli önemsiz kalacaktır. Ve geldik bir listemizin daha sonuna. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.